Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay, bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız.
Ya anlat tabii güzel.
Tamam.
Vales, Muhammed, Mervan ve Enes var yanımızda.
Tamamdır baba. Tamamdır. Yukarı bak. Yukarı bak abi.
Bir susun lan.
Yukarı bak.
Hadi ben saymaya başlıyorum, gidin saklanın.
Kalk ayağa kalk. Ayağa kalk. Ayağa kalk.
Hadi gidin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Sapık mısın ya? Tövbe estağfurullah.
Son anda Vales, son anda kaçtın.
Aynısını Baturay'a da mı yapsam acaba?
Vales son anda kaçtın, yemin ediyorum bıçağı sokuyordum.
Muhammed, Muhammed güzel. Güzel.
Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayan ebe geliyorum. Hazır olun.
Güzel bir sayım oldu Baturay.
Ters nebe.
Ne? Bu kim?
İyi.
Git git.
Aa!
Git saklan gerizekalı git.
Beni yakalayamazsın ki, gel.
<laughs> Olsun tamam, ben şu taraftan aramaya başlıyorum.
Lan götün yiyorsa yakala lan beni.
Bak
Gel lan.
Mervan arkamda.
şimdi önüne çıkarım, kıçına sokarım yemin ediyorum.
Götü adamsan yakala lan.
Bekle bekle. Bulacağım birazdan ben seni.
Arkandayım lan.
Lan!
<laughs> Abi kim?
Korkutma lan beni bir daha.
Ah Vales.
Amına kodum. Bana yalan söyleme bir daha.
Vales benim o.
Sen misin peşimdeki?
Ha!
Uf, son anda önünü kestim.
Sen nereden geldin ya?
Son anda önünü kestim.
Abi, nereden geldin?
Uy, vallahi bıçağı yiyordum. Hadi Muhammedciğim, arama ekibine hoş geldin.
Vales benim mal mı sandın?
Aa, sen nereden çıktın ya?
<laughs>
Ben ölmüştüm.
Ben etrafı kolaçan ediyorum.
Hile mi açtın? Bir saniye, Mervan'ı görmüştüm ben.
Şimdi ben sanki Mervan'a yaklaşıyormuş gibi hissediyorum böyle bir içgüdülerim bana öyle
Vales öldüreyim mi seni?
Hayır.
söylüyor.
Ben Mervan'ın nerede olduğunu görmüştüm.
<laughs> Evet, içgüdülerim doğruymuş.
<laughs>
Öldüremezsin. Aa, aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Oğlum aşağı düştüm.
ES2'de.
Yalnız bir şey
Ne kimi fake ediyorsun lan?
Tamam.
diyeceğim.
Oradan atamadım ya. Özellikle diyor ki ben oraya yaklaşık şey hissediyorum.
Oğlum yemin ediyorum görmemiştim. Allah belamı versin ki görmemiştim bak. Onu
Hayır.
Ne oldu lan?
söylerken yemin ediyorum görmemiştim. Mervan'a yaklaşıyorum derken böyle.
Güzel kötü.
Çok güzel olmuştu. Bir de öldürebilseydim.
<laughs> Görmediğimi zannettin.
Abi ya. Ay süper ya.
Görmediğimi zannettim Mervan.
Aha.
Ha?
Gelme.
Nereye gittin ama?
Bu kim lan?
Barışmış ya. <laughs>
Kim havada uçmaya çalışıyor?
Öldürmen yasak bir kere.
Lan.
Gerizekalı. <laughs> Tamam.
Elektrik attı.
Mervan bak ilk başta koşarken seni gördüm. Ümitlendirdim sonra yukarıdan gel.
Ne oldu Enes? Buldum. Götün yiyorsa gel bul diyordun.
Ben seni görmedim ama.
Şşş. Tut tut tut. Bu kim? Vales. Vales'i araya bulan var mı?
Ben öldürdüm
Hayır.
Mervan
Vales'i.
Ben Vales öldürdüm.
öldürmeseydi. Mervan öldürmeseydi ben öldürecektim Vales'i.
Tamam dur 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 bende. Bende.
Ben yanlışlıkla öldürdüm onu.
Son saklanan arkadaşımız. Aa, siktir, sakın bana vurma.
Enes'i öldürdün mü ki Baturay?
Evet Enes öldü.
Vales mi kaldı?
Kulaklığım çıkmak üzere ya. Kulaklığım çıkmak üzere. Elimi mouse'tan çekemem.
Mervan ebe olmadan Vales'i öldürmüş sayılır mı bu?
Ben
Tamam,
Vales ne yaptın öyle?
öldürmeyeyim.
Baturay da öldürdü, fark etmez.
Kaymaya çalıştım da kaymadı.
Neden öyle bir şey yaptın? <laughs> Oturdu yere çöktü amına koyayım.
<laughs> Kaymaya çalıştım.
Ben ebe olabilir miyim?
Tamam dur.
Zaten sen olacaksın.
Tamam en son Vales'i bulmuştum ama sen ebe ol hadi. Git sarı kamyonun üstüne çık, ebe ol.
Hadi bak. Oğlum hani ilk eve yaptığımız oluyordu?
Ya niye ebe olmaya gidiyorum ben?
Oğlum yemin ediyorum öylesine sol klik yapıyordum. Önüme geçtin ve öldün.
<laughs> Kanka. 19. 20 23.
Tamam. Hayır sakin yavaş say.
Yani sen ölürsün Baturay.
Muhammed ebe.
28.
Ses...
İşte.
Bok çuvalı gibi aşağı düştü amına koyayım.
<laughs> Bir de direnmeye çalışıyor.
<laughs> Enes 43.
Geldi Mami.
Aa çok güzel bir yer var lan burası.
46, 47, 48, 60.
Burası çok güzel bir yer.
Allah kahretsin.
Tamam bence kimse beni burada bulamaz.
63.
<laughs>
60 olacak. Elim arkam sağım solum sobe ya saklanmayın ebe.
Burası öyle bir yer ki resmen çiş getiren burası bir yer.
Oh, fuck.
Buraya çişim geliyor benim burada saklanırken.
Şimdi mi geliyor Baturay? Suyun içindesiniz.
Evet.
Tamam, buldum sizi.
Hayır.
Ay.
Helal level atladım artık çişim de yok, kakam geldi.
<laughs>
<laughs>
Hadi bul beni, <laughs> bul beni.
Ne yapacaksın bulunca?
Bul beni
Gördü beni.
Sıçacağım.
kaybolmuşum.
Haksızlık var.
Bir
Zıplamasaydın görmemiştim ben var.
Haksızlık var.
öldü mü peki?
Vales kaç. Vales kaç.
Öldüremedin, öldüremedin.
Kaç kişi var burada?
Hadi Muhammed öldür onları.
Kaç kişi var burada abi?
Kanka sen şu anda büyük ihtimalle ben hariç herkesi kovalıyorsun.
Yo.
Bana böyle şey yavaş yavaş yo değil mi? Altımdasın gibi hissediyorum. Yani altımdasın derken üstümdesin.
Abi 3-5 kişi gördüm aynı yerde.
Bak. Aa! Enes ya neden?
Enes sen niye Mervan'ı öldürüyorsun amına koyayım?
O deli ben o yerden çıkmasaydı seni görememiştim biliyor musun?
Evet fark ettim. Heyecan yaptım iki kişi görünce.
Hayda. Vales dur.
Ya Enes öldürüp duruyor.
Ay.
Vales! Dur dedim sana, dur dedim.
Muhammed tam
Ben ebeyim, sizin beni öldürmemeniz lazım ya.
olsun anlamamıştım.
Gel.
<laughs>
Refleks olarak oldu pardon.
Hadi Mami öldür beni.
Ebeyim ben, beni öldürmeyin. <laughs> Sizden çok ben ölüyorum. <laughs> Öldürme lütfen, öldürme. Öldürme. Öldürme işte. Kaçma.
Yaklaşma Mami.
Burada biri var. Burada biri var.
Neredesin?
Beyler beni Vales saklanma yerimden çıkardı beni Vales.
Ya ebe olan benim,
Pardon Baturay.
Ya Enes Batur.
ben.
Benim özel yeteneğim pompa.
<laughs>
Yanlışlıkla oldu.
Benim öldürmem lazım Enes.
Önemli değil.
<laughs>
Öldür o zaman.
Hayda. Tamam.
Öldürmesen öldürmeyeceğim. Enes ebe gençler, Enes'i buldum.
Hayır.
Ben bulup sarı...
Hayır.
Tamam bak Enes'i buldum.
Öldürmen gerekir.
Sarı şey kamyona geri geldim. Dokundum. Şimdi Enes ebe. Bitti.
Değilim.
Muhammed kimse öldüremez ki.
Bana ebesin.
24 kat fazla.
Hayda. Hayda. İyi.
Bu ne lan?
Tamam. Geri bir hamle yapmadı.
Beyler Fraps aldım.
Sakince gidelim. Sakince buradan ayrılalım.
Tamam otur ayrıl.
Sakince gidelim. Ananı Tövbe tövbe.
<laughs>
Tövbe tövbe. Neyse tamam.
Sen ayrıl kanka.
Beyler haritaya toplar indi, haberiniz olsun.
Muhammed.
Sizi sikmeye geliyorlar.
Hayda. Gerizekalı. Bu ne oğlum böyle? <laughs>
<laughs>
Allah bu ne?
Oğlum üzerime top yuvarlandı böyle amına koyayım.
Eller haberiniz olsun.
Kocaman gülle gibi.
Haritada büyük toplar var, her yerdeler.
Peşimde.
Öldürdü beni.
Allahu Ekber seslerini duyuyorum.
Aha.
Motor gibi geçiyor.
Muhammed. Muhammed dur. Muhammed dur. Tamam sen misin?
Ya vurma motor benim.
Aa!
Hadi.
Kaç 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 kaç.
Ben de öldüm.
Top geliyor, top geliyor.
Challenge yapalım beyler.
<laughs>
Lan korkuyorum.
Enes arkamları kullanma.
Abi korku oyunu gibi.
Toplar kovalıyor amına koyayım.
Beyler kaçın beyler.
Lan oğlum etrafımda bir şeyler oluyor.
Korku oyunu gibi.
Korkuyorum, bombalar patlıyor.
Enes. Enes götünü sikeyim senin Enes.
Hayır Enes.
Ah, git.
Git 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 git.
<laughs>
Herkesi top kovalıyor amına koyayım harita boyunca.
Beyler beni kimse kovalamıyor ama etrafımda bir şeyler oluyor.
Siktir git ya, önüme çıktı ya.
Enes öldür herkes.
Oğlum bunlar bitmiyor mu?
Bir sürü var kanka.
Ya Enes'i 5 kere 10 kere buldum, öldüremiyorum Enes'i.
Şu anda sadece bir tek beni buldun değil mi?
Abi az önce önümden geçti bir tanesi.
Abi Enes'i de buldum.
Az önce.
Enes'i de buldum.
Ay sadece Baturay öldü.
Mervan'ı da buldum ama öldüremedim.
Tamam tamam. Ben
Beyler az önce bir
Herkesi buldum.
halledeceğim.
tane top önümden yuvarlandı.
Ben halledeceğim.
Bana baktı ve gitti.
<laughs>
Seni sevdi galiba.
Çok korktum lan. Bakıştık.
Seni sevdi galiba.
Bu kim? Mervan bacakların gözüküyor.
Başkası yakınına girmiştir.
Birazcık.
Ya bacakları gözüktüyse tamam o zaman.
Oo.
Niye öldürsün oğlum?
Oo, o zaman iki kişiler
Vales git, Vales git.
Mervan hala gözüküyor.
onlar.
Biraz daha ileri gitti. Bayağı gözüküyor.
Bu kim? Bu kim?
Benim.
Bekleyin.
Hala.
Muhammed, senin yapamadığını ben 2 dakikada
Artık
Hala mı?
yapacağım. Hazır mısın?
gözükmüyor. Tamam.
Hissediyorum.
Mervan.
Hissediyorum Mervan'a yaklaşıyorum.
Oğlum kafan dışarıda.
Enes arkandaydım Enes.
Hissediyorum Mervan'a doğru yaklaşıyorum.
Ne oldu Mami?
Arkandaydım.
Vales sen ebe miydin?
Ay.
Ha tamam.
Hissediyorum Mervan'a yaklaşıyorum.
Yardım et.
Baturay ne olur hissetme lan.
Şaka yaptım, hissedemedim zaten.
Baturay ne olur hisset Baturay.
Bu sefer işe yaramadı.
Enes'i 100 kere buldum. Mervan'ı bir kere buldum, öldüremedim.
Aha
Kazmasın kardeş sen.
Yine burada bak, yine bakıyor bana ya. Git buradan.
Sen kazmasın kardeş. Aha.
öldüm ama.
Öldü.
Oo öldü, bu sefer öldü, tamam bu sefer öldü.
<laughs> Nasıl öldü lan?
Lan çek o bıçağı bana, bir daha sallama onu.
Nasıl öldü? Nasıl öldü Enes?
Aşağı düştüm.
Kafasına bomba attım.
Ama sen öldürmedin ki beni. Ben kendim öldüm.
<laughs> Hayır, şempanze Enes Batur'u öldürdü yazıyor.
Hayır, şempanze Enes Batur dedi kanka
Bak bir daha
Gelin lan sana.
artık.
öldür. Öldüremedim.
Arama ekibine katıl.
Vales arkanda yalnız Baturay.
Vales milletin arkasından dolaşıyor ki onu bulamayın diye.
Böyle bir yılan yani.
<laughs>
Vales.
O top şey manyakmış ama.
Hayda.
Snake.
Aha. Aha.
Ne aha ne aha, etrafımda bir şey var zannediyorum.
Ha diyorsun, ben bile korkuyorum Baturay'a aha aha deyince.
Şş, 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 şş.
Lan yapma.
Benim bu benim. Yeter yeter. Ben de alıp vermediğin şey ne?
Senin amına koyayım.
Mami'yi 50 kere öldürdüm.
Ha elektrik yaptım.
Aa işte bu.
Kendimi flashladım ya. <laughs> Yanlış yere attım.
İşte bu.
Elektrikler Mervan'ın elektrikleri. Mervan buralarda bir yerde.
5 dakikalık bir kovalamaca sonunda yakaladım.
Evet sonuncu ben kaldım.
<laughs>
Vales ne olur sen gelme yanıma ne olur.
Ay, gelmeyeceğim sana.
Mervan kaldı değil mi bir tek? Bir tek Mervan kaldı.
Ha.
Tamam Mervan.
Ve yerimi sadece Vales biliyor.
Vales.
Toplar öldürmedi mi oğlum sizi?
Vales göster onu bana.
Aha.
Biliyorsun ki bulma.
Aa, köz.
Bulamadım.
Çekil çekil, öldürme, çekil.
Biraz önce yanındaydım Merve'nin. Ama.
Taktik demek ha.
<laughs>
Ya Vales bir sus.
Öldüm amına koyayım.
<laughs>
Öldü lan. <laughs>
<laughs> Aa, süperdi.
Geri geri bıçağı sokma diye geri geri kaydım mı amına koyayım?
Hiç kimse farkında değil ama az önce önümden 3 kişi geçti.
Artık farkındayız gerizekalı.
Bir daha geçince
<laughs>
Ya,
söyler misin?
<laughs> Korkunç son bulacak Mervan. Dur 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 dur
Öl.
bir osurdum.
dur dur. Lan dur.
Sinirlendim bak ya, git.
Amına korum ha bak. Yana yana ölürsün ha köpek.
Sen yanarsın lan. Yan cahil.
Amına koyayım.
Bum.
<laughs> Tamam kaçtım.
Ha, bulabilirsiniz inanıyorum.
<laughs>
Öldür onu Vales.
Son anda yere eğilip mükemmel bir hamleyle
Ben Enes kalmış.
Öldü.
götünü sıkayım.
Kimse farkında değil.
<laughs> Gerizekalı.
Adam bana baka baka öldü ya.
Ben Mervan'ı tekrar gördüm.
Beni öldürdün işte Mervan'ı bulduğumda.
Gel.
Nerede? Gördün mü ki Mervan'ı?
Adam bana baka baka öldü.
Görmemiştim ama beni öldürdün.
<laughs> Çok korktum.
Gözüme kan indi bir anda.
Tamam o zaman sen buradasın Mervan. Bak bu taraftasın.
Ya sizin belanızı sikeyim ben. Gerizekalılar.
Senin merhaba.
Gözünüz amına koyayım.
Dur lan dur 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 dur.
<laughs> Şaka mısın sen? Mükemmel bir yerde.
Neredeydi lan?
Abi mükemmel bir yerde.
Allah aşkına neredeydi lan?
Arkada çıkıyordu duvarda.
Abi tam senin öldüğün yerde mükemmel bir yerde abi. Ciddi ciddi harbi güzel bir yeri bulmuş.
Gel. Enes bak buradaydı.
Tamam neresi işte, nasıl bir yer?
Gözümün önünde adam öldürdünüz ya.
Bak buradaydı.
Mutfak gibi bir yer tezgahın üzerinde.
Niye öldürdün ki?
<laughs>
<laughs>
Mutfak gibi bir yer, tezgahın üzeri mi?
Tezgahın üzerinde ama gözükmüyor abi. Kamufle olmuş oraya. Renkleri tam uyuyor.
Baturay buradayım.
%100 buradaydı.
3 kişi geçti, 3 kişi.
Bak ben sana göstereyim Baturay da nerede?
Baturay beni görüyor musun?
Git. Git.
Ha burası tamam, orası tamam anladım.
Bir saklansana, bir saklan oraya, bir çöm oraya. Çöm, bir dakika öldürme öldürme öldürme. Ya.
Ama renkten renge değişiyor Mervan.
Enes sen ruh hastasısın Enes. Hadi Enes. Enes ebe şu anda yum. Ben çok güzel bir yere oturdum bile şimdiden.
Yumdum ben. Bak sakın kaçma. Ne yapıyorum? <laughs>
Ben miyim o? Ben miyim o? Tamam değilmişim. Bir korkuyla baktım etrafıma ama değilmişim.
İkinci Enes.
Suyun içine geçiyor mu acaba?
Ya yeter.
Uf. <laughs> Abi çok güzel öldü. <laughs>
Beni mi izliyordun Baturay? Ya yeter.
Evet.
Yeter.
Oy!
Gözümün önünde geberdi.
Bak ne güzel Baturay'ı bulmuşum ben. Enes senin yüzünden şey yapamıyorum.
Yapası dur.
Ben buldum.
<laughs> Amına kodum.
Yeter. Mervan gel.
Amına kodum. Nasıl fark ettin oğlum orada ya?
Hayır. Ya.
Lan nasıl ya?
<laughs>
Neyse Mervan Enes'i öldürdü. Tamam bitti o zaman Mervan sen de ebesin.
Hayır olmaz.
Bana ne abi ebesin.
Hayır hayır,
Hayır.
Beni öldürmedi.
Mervan'ı bulalım.
Geçiyordum ben orada.
Ben öldürdüm Vales'i de, tamam bitti.
Ama şimdi sen öldürdün.
<laughs> Geçmiş olsun.
<laughs>
Tamam ben Mervan'ı bulacağım beyler.
Ama suda öldüğü için su adam olmuş olabilir o yüzden dikkat edin. Suyla bürünmüş olabilir.
Ben Mervan'ı bulacağım, merak etmeyin.
Artık ben bir deniz kızıyım beyler.
Mutasyona uğradı. <laughs>
Bilmem.
Problem mi var?
Hop Mervan.
Sen bilirsin.
Baturay, How I Met Your Mother'daki deniz kızı teorisi.
Sen bilirsin Mervan.
Mervan'ı işliyor.
<laughs>
<laughs>
Ben hatırlamıyorum.
Bilmediğim için bir şeyler.
The Mermaid Theory.
Kanka korsanları falan deniz kızı görüyorlardı.
Bu arada hadi birazcık ipucu vereyim. Az önce 3 kişi geçti gelin önümden.
Az önce yanımda öldü. <laughs>
Evet, az önce Muhammed'in yanından öldüm.
Ben yalnız dolaşıyorum beyler, siz geçmişsiniz. Ya kafanı sikeyim artık yeter.
Böyle 5 saniye aralıkla geçtiniz gittiniz.
Ya Enes bıktım senden Enes. Çık lütfen çık Enes çık.
<laughs>
Ben hepinizden bıktım. Oh be.
Habire Mami'yi öldürüp öldürüp duruyorum.
Hayır.
Lan şu dingin nerelere saklanıyor amına koyayım. Tövbe tövbe.
Ya.
Var iyiymiş ya. Buluruz hemen.
Buluyorum.
Bak burada bir ölüsü var.
Muhammed ya.
Ne?
Amına kodum, görmedin mi sandın? Görmedin mi sandın? Görmedin mi sandın? Görmedin mi sandın?
Baturay sen çok şerefsizsin ha.
Ben hepinizi öldürdüm ki zaten başta.
Oğlum çok güzeldi ya.
Bakıp bakıp gidiyor ya.
Tekerlekler seviyor mu?
Pislik ya.
Evet.
Kafasına yanıcı bomba attım amına koyayım.
<laughs> O ne öyle?
Şerefsizsin ha.
Şempanze öldü evet.
Enes Allah seni ne yapmasın Enes.
<laughs>
<laughs>
Bıktım ya.
Arama ekibine katılın.
Bu oyun Enes yüzünden.
Enes robotla bana getirdi Muhammed'i. <laughs> Muhammed'i takip ediyor.
Helal olsun Mervan.
Oynamıyorum ben. Küstüm ben size.
Vay çocukken nasıl Beyblade'e ve Pokemon'a inandıysan buna da inanırsın.
Sen burada ne arıyorsun ya?
Hayır.
Pusmuş bu da burada.
Oo. Enes sadece ikimiz kaldık.
Sinirlendim.
Kurtar bizi
Beni
Enes sayılmaz.
Enes.
yakalayamazlar.
Enes sayılmaz.
Kurtar bizi.
Enes ebe.
Oğlum ben çok fantezik bir yerdeyim yani, böyle olmaz bu iş.
Neredesin Baturay? Anlatsana bize.
Yok.
Bu mu? Ya öldüremedim.
Kafasına soktum bıçağı. Kafasına soktum, kaçıyorum. Son anda sesini duydum ha. Kaç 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 kaç.
Sen en son Baturay'ı burada gördüm.
Neredesin lan?
Aa.
Burada.
Burada.
Gerçekten buldun mu bir daha?
Evet.
Baturay arkana bak Baturay.
Yalan söyleme. Yalan söylemeyin.
Aşağı atladı.
Baturay.
Yalan söyleme amına kodum.
Enes nereye gitsin?
Baturay.
Aa, kaçıyor.
Yalan söyleme amına kodum.
Vales dur, Vales dur.
Dön arkana Baturay.
Mervan öldürme, Enes kaçıyor.
Tamam, yalan söylüyor.
<laughs> Kalktın mı?
Evet.
Enes mi kaçıyor?
Enes gel gangbang.
Muhammed.
Gel şimdi.
Muhammed.
<laughs> Kanka sen ebe değilsin, bana ne?
Ya Enes ya.
Olsun. Arkandan önümden geçtin.
Yemin et.
Evet.
Oh.
Hayır.
Ne oluyor lan?
Burada mısın?
Nereden geçtiğini biliyorum Muhammed Mervan'ın. Çok güzel bir yerdeyim. Ne tarafa bakacağımı şaşırdım.
Birisi bıçakla etrafı vuruyor.
Enes.
Gel.
Enes kurtar bizi Enes.
Kim bıçakla etrafı vuruyor?
Tavşan.
O şey.
<laughs> Adamsın.
Sen niye öldürüyorsun?
Bütün ebelerin kökünü kurutuyor amına koyayım.
<laughs>
Abi ciddi misin? İçim.
<laughs> Neden Muhammed?
Hayda.
Neden?
Hayda. Şu oyunda en çok hoşuma giden şey önümden geçip gitmeniz böyle.
Sen ebe değil ki, sen ebe değilsin ki.
Nasıl ebelesin lan? Ben seni ebeledim ya.
Sen ebe dedin ya, doğru.
Manyağa bak.
Vales önümden bir kaydırak gibi geçtin gittin Vales.
Dur.
Tamam gidiyorum gidiyorum gidiyorum, uzaklaş uzaklaş uzaklaş.
Burası güzel bir yer bence.
Sakin ol. Uzaklaş. Git lan buradan.
Şurada kalabilirim. Tamam, burada kalabilirim.
Ya ne diyorsun lan sen?
Burası güzel.
Gel lan buraya.
Aranızda kavga et.
<laughs>
Forever Gamers Plus'dan ayrıldı.
Baturay.
Aa, havada bıçaklayacaktım ya.
Enes ikimiz de ebeyiz kanka.
Of.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde bu da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Eğer daha fazla saklambaç istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer hala abone olmamışsanız abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümlere kadar görüşmek üzere.
Muhammed arkana bak.
Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.